Psikoterapi ağırlıklı çalışan bir psikiyatri uzmanıyım. Pek çok psikoterapi eğitimleri aldım. Ve uzun zamandır şöyle bir arayışım vardı. Ya bir yere kadar geliyoruz, tamam kognitif yaklaştık, analitik yaklaştık, sanat terapisi yapıyorum, direkt hipnoz teknikleriyle ilgili çalışmalar yapıyorum ama belli bir yerde tıkanma oluyordu. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? İşte hipnozu biliyorum. Acaba hipnozun değişik teknikleri var mıdır derken araştırırken araştırırken bu tam araştırmamın yoğunlaştığı zamanda Sinan Bey ve Haluk Bey'le tanışma imkanı buldum ve bu eğitimlere katıldığımda gerçekten tıkanıklıkların açılabileceğini gördüm. Ve çok güzel teknikler öğrendim ikisinden de. Hala da öğrenmeye devam ediyorum. Hatta kurs bitecek diye üzülüyorum. <laughs> Onların peşini bırakmayı düşünmüyorum. Muhtemelen benden pek kurtulamayacaklar ömür boyu. Onların öğrendiği her şeyi öğrenmeye devam etmek istiyorum. Ve böyle bir yaşam içerisine girebildiğim için çok mutluyum. Yani böyle bir öğrenme sürecinden dolayı. İkisine de çok teşekkür ederim. Bir de şunu söylemek istiyorum. Hani bazen insan bilebilir ama aktarma kısmı zor olabiliyor. O yüzden ikisi de öğretme ve aktarma konusunda özel bir yeteneğe sahipler. İkisinin de farklı bir bakış açılarını birleştirerek bir bütünleştirme yapmaları da çok hoş olmuş teknik anlamda. İkisini de gerçekten çok tebrik ediyorum. Mesleki anlamda mesleki zekaları, işlerini severek yapmaları, gerçekten keyif alarak çalıştıklarını <laughs> görüyorum. Her seferinde büyük bir enerjiyle gelip anlatıyorlar, bize öğretmeye çalışıyorlar. Onlarla olmak çok keyifli. Çok teşekkür ediyorum ikisine de.